Onu
Ağlama ağlama bir şey yok. Sakin ol. Kolun ağrıyor.
Devam edin abi. Devam edin, devam edin. Kaldır.
Şey.
Nereye gidiyordunuz Kaç gündür?
Gittik geldik abi. Karaman'a geri dönüyorduk, işimizi bitirdik.
Kaç gün neler yaptınız burada?
Abi hemen hemen bir haftadır buradayız.
Yangın-
Köylerin etrafını temizliyorduk yangın çıkmaması için.
Hı hı. Bugün üç yine dönüşe nasıl oldu kaza?
Bugün işimizi bitirdik, geri dönüyorduk.
Yangın söndürmesi bitince abi biz de hani ilk görevimizi teslim ettik, hani bir sıkıntıda kalmayınca geri dönüşe gittik.
Hı hı.
Karşıdan gelen şu araç yukarıdan kaydı geldi. Biz yani yolumuzda yani bu rampa çıkan araba yolundan gider, başka yere gitmez. Oradan geldi. Kamyona vurdu. Kamyona vurunca altından kamyonu kalktı yani. Kamyonu kalkınca da makineyi yatırdı.
Makine devrildi.
Evet.
Kamyon, araba kendisi oraya.
Biz yolu açmak için makineleri hemen kaldırdık yani.
Başka bir kaza oldu.
Başka bir kazaya sebebiyet vermemek için yolu açtık yani.
Geçmiş olsun. En azından iş makinesi başka bir aracın üzerine
Ya zaten biz ona duacıyız abi. En azından oradaki inşallah bir şey yoktur yani.